Bugün bu sene 27.sini gerçekleştirdiğimiz Kale Biber Festivalimiz kapsamında 27. Kale Davaz Yağlı Pehlivan Güreşlerini burada gerçekleştirdik. Türkiye'nin her yöresinden gelmiş olan 400'ün üzerinde pehlivanımız ta en minik boylardan baş pehlivana kadar burada Dualı Çayır'da Recep Tayyip Erdoğan Er Meydanı'nda kıran kırana mücadele ettiler. Ve gün boyu başta güreş severler olmak üzere ki ben yağlı güreş organizasyonlarını gelip seyreden güreş severleri, güreş seyircisini ayrı bir kategoride tutuyorum. Çünkü sabahın erken saatlerinde gelip ta bu saatlere, akşam üstüne kadar tribünleri hiç boşaltmazlar ve gün boyu yeri geldiğinde ihtiyaç molası bile vermeden burada kıran kırana geçen o yağlı pehlivan güreşlerini seyrederler. İlçemizden, hemşerilerimizden başlamak üzere çevre ilçelerden, çevre illerden, özellikle Aydın Muğla bölgesinden buraya gelerek bugün güreşlerimizde bizi yalnız bırakmayan başta çok kıymetli güreş severlere, güreş seyircilerine ve gene aynı şekilde başta Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan olmak üzere çevre ilçelerden, çevre illerden gelip bugün burada bizimle birlikte olan belediye başkanlarımıza, il, ilçe müdürlerimize ve protokolümüzün çok kıymetli üyelerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii burada bir teşekkürü de atlamayacağım. O da bu organizasyonun gizli kahramanları, belediye çalışanlarımız. Onlar da günlerdir süren o hazırlık çalışmalarından sonra bugün burada gerek güreş seyircisini gerekse protokolümüzün kıymetli misafirlerini en iyi şekilde ağırlamak için ve buradaki organizasyondaki bütün iş ve işlemleri yürütmek için canla başla mücadele ettiler. En büyük teşekkürü de onlar hak ediyor. Buradan da bu atasporumuz güreşin gelecek nesillere aktarılması anlamında bizlerin en büyük destekçilerinden olan güreş ağamıza çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin aracılığıyla da bütün basın mensuplarına atasporumuzun daha geniş kitlelere iletilmesi anlamında bizlere aracılık ettiğiniz için sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Ve inşallah önümüzdeki yıl 28.sini düzenleyecek olduğumuz Recep Tayyip Erdoğan Er Meydanı'ndaki Kale Davaz Yağlı Pehlivan Güreşlerinde görüşmek üzere diyorum.